Davranış tanımına ilk önce bakmamız gerekirse davranış bedenin verdiği tüm tepkilerdir. Yani nefes almak da, kalbin atması da, düşünmeniz de bir davranıştır. Aynı zamanda terlemek de bir davranıştır. Nihayetinde davranış değiştirilebilen ve şekillendirilebilen bir şeydir. Fakat tabii duygu kadar hızlı değişmez. Mesela ağlarken siz omzunuza bir el konsa kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz ama davranış bu kadar hızlı değişmiyor maalesef. Davranışı değiştirmek için en yaygın kullanım ödül ve ceza yöntemidir. Bazı entelektüel bireyler ve ebeveynler ödül ve cezayı kullanımında biraz veya cezanın özellikle kullanımında biraz imtina gösterebiliyorlar. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben size selam veriyorum, siz bana selam veriyorsunuz. Ben bir yerden sonra size selam vermezsem siz bana selam vermeyi kesersiniz. Burada davranışta sönme olduğunu görüyoruz. Çünkü ben size bir selam vermiyorum. Yani bir ödülde bulunmuyorum. Dolayısıyla siz de aynı şekilde bana negatif bir cezalandırma dediğimiz beni uyarandan mahrum bırakma davranışı, yani sevdiğim şeyden mahrum bırakma davranışı gösterebilirsiniz. Biraz daha detaya inersek ödül ve ceza aslında en basitin algoritması en iyi yöntem ödül için organizmanın, yani çocuğun veya bireyin ödülün ne zaman ve ne kadar miktarda geleceğini bilmemesini gerekmektedir. Sürekli ödüllendirme içerisine girilirse ilk oluşacak olan şey ödüle karşı tolerans. Yani siz mesela her çocuk 5 aldıktan sonra veya 100 aldıktan sonra çocuğa portakal soyarsanız o portakalın artık bir anlamı kalmayacaktır. Nihayetinde portakal bir yerden sonra bir bilgisayar oyunu, bir bilgisayar veya bir yerden sonra araba eve kadar gider. Dolayısıyla bunu bastırmak için veya böyle bir davranışın oluşmaması için, durumun oluşmaması için bu tür kişilerde her zaman, daha doğrusu ödülü veren kişinin her zaman rastgele ödüllendirmesi yapması gerekmektedir. Ödül hiçbir şekilde kişiye verilmez, davranışa verilir ve çocuğa muhakkak veya kişiye muhakkak neyden dolayı ödüllendirildiği de söylenmesi gerekmektedir. Öbür türlü çocuk anlamaz zaten böyle bir durumu. Küçük bir şey söyleyelim. 5 saniye içerisinde ödüllendirmesi gerekiyor. Eğer söylemek istemiyorsunuz, 5 saniye geçtikten sonra, uygun bir davranış olduktan 5 saniye geçtikten sonra kişiye neden ödüllendirildiği söylenmelidir. Ödül ikiye ayrılır. Pozitif ödüllendirme ve negatif ödüllendirme olarak. Genelde ülkemizde ve 2000 sonrası doğumlu çocuklarda vermek üzere bir ödül vardır. Nedir bu? Aferin, bravo, işte bilgisayar oyunu veya yeni bir oyun konsolu olarak verilmektedir. Fakat ne yazık ki ikinci ödüllendirme ve benim de çok sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir ödüllendirmedir. Negatif ödüllendirme dediğimiz sevmediği uyaranı elinden alma. Nedir bu? Mesela çocuk sevmediği bir uyaran olarak köpeği gezdirmek veya çöpleri dışarı dökmek zorundadır. Çocuk yaptığı uygun bir davranıştan dolayı anne ona gelip bu yaptığın güzel davranıştan dolayı çöpleri sen dökmeyeceksin demek çok daha etkin bir şeydir. Cezalandırma da aynı şekilde pozitif ve negatif olarak ikiye ayrılır.
Çocuğa ya sevmediği bir uyaranı verirsiniz. Mesela bir hafta boyunca ben çöpleri dökmek zorunda kalmadım yaptığım güzel bir şeyden dolayı. Fakat dördüncü gün bir sorun teşkil edecek bir şey yaptım. Annem dedi ki hadi bakalım, bu yaptığın davranıştan uygun bir davranış değil. Çöpleri dökmeye devam ediyorsun. Ne yapıyor bana? Sevmediğim uyaran olarak çöp dökmeyi tekrar veriyor. Fakat yine yanlış bir sıklıkla uygulanan bir durum daha var. Negatif cezalandırma. Direkt işte interneti kapatma, anneanneye göndermekten mahrum bırakma, bilgisayar oyununu kapatma veya sevdiği, bunun basitçesi, Türkçesi yani sevdiği uyarını elinden alma durumudur. Ne yazık ki cezalandırma konusunda en çok başvurulan yöntem bu yöntem oluyor. Bu yöntemi ilk oluşacak olan şey sıklıkla uygulandığı takdirde kişide özbenlik saygısında ve özgüvende ciddi erozyon durumu ve bir yerden sonra artık isyan ve saldırganlığın artması olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla ödüllendirme ve cezalandırma muhakkak surette anne baba ittifakı ile birlikte uygulanması gerekmektedir. Ve çocuk da aynı şekilde ne zaman ödüllendirileceği ve cezalandırılacağı, neden ödüllendirildiği ve cezalandırıldığı verilmelidir. Ama tabii burada siz gelirken bir evcil hayvana yaklaşıyormuş gibi yaklaşmayacaksınız. Tabii bu senin ödülün demenize gerek yok. Zaten her şey doğa içerisinde ve bir alışveriş merkezinde bile ödül ve ceza içerisine girmektedir. Dolayısıyla sizin aynı şekilde raflardan baktığınız ve tercih ettiğiniz bir nesne ödüllendirilmeniz üzerine tercih etmenizden kaynaklanmaktadır.